Selamlar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Crime Simulator, Hırsızlık Simülatör oyunumuzun kaldığımız yerden ikinci bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölümümüzde çok kötü oynamıştık bu arada cidden. O değil de benim ayaklarıma ne olmuş ya benim ayaklarıma? Daha demin ikide bir kendimi dışarıda öldürüp duruyorum da ne olmuş benim ayaklarım? Neyse bilmiyorum. Dediğim gibi ikinci bölümüyle karşınızdayım. Şuradan eşyalarımızı bir alalım biz mağazamızdan. Şunu öğreneceğiz. Tel tokamızı alamıyoruz. Teleskop alak. Bunu alamıyoruz zaten. Bayıltma altımızı da alabiliriz aslında. Gerek yok. Ne? O basit cama kilit açma. Tamam. Bunları da alak. 100, 400, 500. Tamam. Tamam. Bugün ne yapacağız? Bugün şöyle ne var? VIP eşyalar çal, güvenlik tuş takımına hackle ve kilitlerini de aç. Görev en az bir gün kadar tamamla diyor. Burada arkadaşlar yeni şeylerimiz var, görevlerimiz var, işlerimiz var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Lambayı yok et, banyo aynasını kır, bahçe cücelerini parçala diyor. Bunları da hepsini söyle alalım. Yaparız 3 günde. 3 günde yaparız. Rahatlıkla yaparız. Zaten fazla bir para derdimiz olmayacak. Yalnız ben niye 2 tane aldım şundan ya? Ana ben bundan 2 tane aldım yanlışlıkla. Lan gitme, baka girme. Neyse bu burada dursun. Basit cam açma alacaktım ben. Aha cam bıçağıymış ya. Neyse. Önemli değil. Böyle yapmaya çalışacak bakalım. Gireriz direkt şu arka taraftan başlayak. Fazla dediğim gibi para derdimiz yok. 1700, 1200 lira öyle dolarımız var zaten. 2000 dolar yapıp bırakıyoruz. Daha 3 günümüz var. 3 gün önceden tamamladım ben parayı. Çok güzel oldu böyle. Bakın bu arada yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Nerede hata yapıyorum, ne yapmamı istiyorsanız onları söyleyin. Yeni yere başlattım. Normal 2 kişiler. Hop hop hop. Görevli olan yerlerden başlayayım ilk önce. Tamam. Evet. Ablacığım oradasın. Aynanı kıracağız. Sen saat başı yerler değişiyor bu arada bunlar. Tamam mı? Yani 22 olduğunda bu kadın buradan gidecek. O yüzden o gidene kadar bekleyeceğim. Aynasını kıracağım. Giderken işaret atacağım ki nerede olduğu belli olsun. Mesela şu Mesela taba basınca görmem gerekiyordu. Demek ki o özellik açık değil bende. Daha Barış abi de izlediğim zaman kaç saat nerede ne olacağını gözüküyor. Demek ki o özellik bende açık değil şimdilik. İyi ablacığım hadi kalk git. Hadi ablacığım, hadi ablacığım. O kadar tuvalette durulmaz. Günah. Hadi. Allah Allah. Günah ablacığım, günah. Öyle girdik. Dışarıya da gelme be ablacığım. Çal, tablo falan. Bunlar çal. Kadın artık dışarıda zaten. Dışarıda olduğu için duyulmuyor. Tamam. Sadece güvenlik kamerası var. Bakalım buraya dönecek mi güvenlik kamerası? Güvenlik kamerasının şifresini bulursam çok güzel olacak. Buradaki görevimizi tamamladık zaten. Şunları dışarı çıkaralım. Kamyonumuza bırakalım. Kamyonumuza. <laughs> Kamyonumuza bırakalım. Fazla yük yapmayalım zaten elimizde. Sadece dışarıdan şey öğrenmemiz lazım. Şifremizi öğrenmemiz lazım. O da dışarıda tabela, ne değil lan? Tabela neydi? Şeyin orada. Şurada bir yerde olacak. Tamam ablacığım, sen oradan gideceğim birazdan. Hadi ablacığım. Kalk git. Bu arada bir evi 2 saate hızlıca soymam gerekiyor. 73.86 mıydı? 57.39 tamam.
Yapma be.
I need a cat.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
What was that?
Sen bir daha yukarı çıkacağım. Kaçtı? Şifre kaçtı? Şifreyi unuttum. Allah kahretsin, şifreyi unuttum ya. Kaçtı? 57 39, tamam. 57 39. Ne oldu? Niye olmadı? Ya senin şifre gibi şifrenim ben. Abi bütün vaktimi burada harcadım ya. 57 39 tamam. 57 39. Bug'a girdi oyun.
What was that?
Neyse vallahi yapacak hiçbir şeyim yok.
Get away from me!
911, what's your emergency?
Oyun bug'a girdi. Gördünüz, şifreyi yazdım, bug'a girdi oyun. Abi bütün saatimi orada harcadım resmen. Baksana ya. Hadi abicim, hadi başla kapıyı hadi.
Abi ne zor bir oyun bunlar ya. Ananı, o neymiş lan öyle? Ben buradan girdim de nasıl çıkacağım?
Such a boring day. Huh? Leave me alone!
Görüşürüz abicim.
911, what's your emergency?
Yine eksi bir 10 dolar yedik ya. Abi hırsızlık benlik değilmiş ya. Ben daha yetenek öğrenemiyoruz ki. Of. Burayı soyamadık. Bula baktı zaten. Soyulmadı ki bula. Bug'a girmiş. Ne yapayım? Görevleri tamamlayayım ben de. Güzel. Oh. Çok kötü oynuyorum. Cidden çok kötü oynuyorum. Hırsızlık olmazmış benden. Hırsızlık olmazmış benden. Hop bırak. Hop bırak. Şunu bir sat bakayım. 1955 lira. Bunları satsam. Ha. Son umutlarım sizlersiniz. Son gün bir daha var. Abi hiç yetenek puanın yok diyor ya.
İşlerimizi tamamladık. Bu arada oyun bug'a girdi orada. Net info bu arada. Oyun bug'a girdi. Biz yaptığımız görevleri nereden alıyorduk? Abi o kadar para kazandık. Ne oldu paramıza? Şöyle onayla başla. Bugün 2-3 eve girmem lazım ki iyice bir kar etmem lazım. Bakalım. Daha bir günümüz var nereden baksanız. Çok güzel ilerliyoruz. Sadece oyunu bilmediğimden kaybediyorum bu arada. Ama güvenliği yapmış. Şurayı hiç soyamadım. Çok aceleciyim. Niye aceleciyim bilmiyorum. Aa, şöyle ekran parlaklığımı arttırayım bir tık. Görev dediğimiz yok zaten. Bakalım. Mesela şu taba bastım olsunlar nereye gittiğini görsem çok güzel olacak. O da. Şu arkası boş. Yani şuraya girebilirim. Envanterim çok kısıtlı ya.
Ba-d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 a.
Bu arada bu bölüm polisi çağırtmamaya çalışacağım.
<sighs>
Tamam.
Yapma. Ha? Çalabiliyor mu lan piyanoyu? Çaldık, helal lan sana.
Hmm.
Çalamıyor. Şimdi buradan çalacağımızı çaldık bence. Böyle böyle ilerleyeceğim. Şurada mıydı lan çalalım? VIP malzeme çaldık. 1000 dolar. Abo, ne diyorsun ya sen? Oraya kadar kapsıyor musun lan sen? Hop. Gene şuradan gideceğiz.
What was that?
Ne alakalıyız?
911, what's your emergency?
Adam içine mi doldu <laughs> oraya geldin ya?
Ve boşmuş abicim, çık. Abicim. Buraya hiç girmedim. Zaten kılacaktın sen.
I can't live like this.
İyi, basit kilit açma diyor. Gel Liz. Şurayı açana kadar kullanayım seni. Kadın gitti. Çok rahatız. Güzel güzel. Oo. Yepyeni kamera. Bu arada ben hemen geri geleceğim buraya. Şu elimdekileri bırakayım, hemen geri geleceğim. Hızlıca dediğim gibi hemen oraya gidip oradaki eşyaları da almam lazım.
Bura mıydı lan? Bura mıydı? Allah, adam kilitlemiş her yeri. Saçmalığa bak, adamların evinin dibinden gidiyoruz. Gözlerin önünden gidiyoruz.
What the? I'm calling the cops.
What was that? You're no match for me.
911, what's your emergency?
Ay! Sadece tek sorun <laughs> bu polise çalmam ya. Tek sorun bu polise çaldırmam. Ona fazla önemsemediğimden oluyor öyle ya. Cidden tek sorun onlar önemsememem. Aa, yapmıştık zaten. Ben gönder direkt. Oyun bug'a mı giriyor ya? Ha, şuradan gönderiyoruz, tamam. 4000 dolar çok güzel. Abi telefon bırak. Eski radyo bırak. Tencere. Tencereye ne görevim var Allah aşkına merak ediyorum. DVD 2 TB sabit disk. Keşke satmasaymışım. Tost makinesi içi dolu, kredi kartı, kırmızı kredi kartı. Tamam. Şunlar şöyle bıraksam ne olur, bir şey olur mu? O da şey ya. Şey arkadaşlar ya. Böyle oluyor mu? Bu arada işleri de alayım şuradan. Aç kartını kullanarak bakın geç. İnşaat kamerasını ve döndürmüşüm. Tamam, kabul et. İnşaat penceresi sessizce aç. Tamam. Bunlar da gerek yok zaten. Bir tane görevimiz yeter. Bir tane basit kilit açma. Bir tane cam bıçağı. Onayla, tamam.
Buradan VIP eşyalar çaldık. Tamam, şunları da aldık. 855 dolarımız var. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bu bölümlük bu kadar olsun. Şunları da alayım yanıma. Bence yeter diyorum arkadaşlar bu bölümlükte. Fazla uzun olmasın. Önceki videom zaten bir saate yakın oldu. Yani bu bölümde zaten fazla izlenmez diye düşünüyorum. Çünkü kanalın ilk videolarda yani fazla bir etkinlik de yapmıyorum. Tek başıma oynadım için fazla izlenmez diye düşünüyorum ben. O yüzden başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Ben böyle bırakırım herhalde, oyunu kaydeder çıkarım herhalde diye tahmin ediyorum. Bu arada Kick'lerde de yayınlarımızı devam ediyor arkadaşlar. Kick'e de gelip yayınlarımı izlerseniz, takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Aşağıdan da kanalıma video ve yorum yaparsanız sevinirim. Ah lan, keşke şu kamerayı bana verseniz lan. Kameram yok ya benim. Telefon kamerasıyla webcam yapayım ya. Ah be. Ama bunda şey yokmuş. Boşuna satılacaklar satayım. Var. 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 Elektrikli piyano yok. Mesela sat. Kulaklık var mı? Yok. Yok. Televizyon al. Varmış. Tamam. Bunları satayım. Yani gerek yok zaten. Şunu da var, var, var. Ha, kablosuz kulaklık al. Şunu da satayım. Şöyle göndereyim. 1273 dolar çok güzel, çok güzel. Bunlar da böyle sade dursun ortada, bir şey olur mu olmaz zannedersem. Burada tek benim var. Altın kat yetenek kitapçığı falan filan. Inter Milan diyoruz. Şöyle bakalım. Oyun seviyesi tecrübe 46, yetenek puanı, bir tane yetenek puanım varmış. Şöyle. Bu ne? Çantalı gezgin. Şunu öğrenmek istiyorum. Tamam. Aynen. Envanterimin yükselmesi kadar güzel bir şey yok benim. Şöyle şunu al. Tamam. Mesela 3 tane şey var. Bu cam stetoskopu şuraya bıraksam çok güzel olacak. Stetoskop olduğu dursun, hem de fazla alan kaplamasın, benim için daha fazla alan daha önemli yani. Daha fazla yer benim için daha önemli. Lafı da fazla uzatmayalım arkadaşlar. İşlerimizi almış mıydık biz zaten? Kabul edildi. İşaret kamera yok ettim diyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş olalım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma video ve yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.